Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün sizinle birlikte sihirli boyama resim kağıdını inceleyeceğiz. Dilerseniz şimdi birlikte başlayalım. Sihirli boyama resim kağıdı ile çocuklarımız ince motor becerilerini geliştirirken keyifli zamanda geçiriyor olacaklar. Siyah yüzeyde içerisinde olan ahşap hediye kalemi sayesinde rastgele karalama yoluyla yeni ve rengarenk şekiller keşfederken keşfettikleri çizgileri takip etmeleri ile dikkat becerilerinin gelişmesini sağlamış oluyoruz. Siyah yüzeyde hazır renkli görseller ile karşılaşırken beyaz yüzeyde ise istedikleri şekilleri çizebiliyorlar. Umarım bu video sihirli boyama resim kağıdını nasıl kullanacağınızla ilgili sizlere fikir sağlamıştır. Hoşça kalın.